Uçak normalde kırk beş dakika sonra iniyorum anonsunu verir. E, kemerlerinizi bağlarsınız, iner. Bir buçuk saat geçmesine rağmen hiçbir anons yok. Bir buçuk saat sonra ilk anons pilot tarafından işte elimizde olmayan bir nedenden ötürü uçağı e, bir başka yere götürmek zorundayız. Mikrofonu bir kardeşime veriyorum dedi. Ve mikrofonu alan kişi uçağa İslam hakim olmuştur. Bizim amacımız sizlere zarar vermek değildir. Buradan İran devrimine dayanışma için Tahran'a, ardından da işte Sovyet işgali altındaki Afganistan'a gidip mücahitlerle beraber işte Kızıl Ordu'ya karşı savaşmak üzere e, uçağı götürüyoruz.
Savaş vermek üzere bu uçak alıkoyuyoruz.
Sizleri işte Tahran'a bırakacağız dediler. Ben de İran'dan yeni gelmiştim. Yani İran-Irak Savaşı kitapta da var. Yeni gelmiştim. E, korsan kılıklı bir tip aradım uçakta. Çünkü herkes bir tedirginliğe girdi. Ben ve Savaş gariptir. Biz defalarca o seyahatlerimizde gerek Türkiye'de gerek o yurt dışında yaptığımız seyahatlerde falan hep bir uçak kaçırma. Çünkü o zamanlar bir modaydı. Çek Küba'ya derlerdi.
Çek Beyrut'a.
Sonradan Beyrut oldu. Ama ilk başta hep bir Küba'ya destinasyonu vardı.
Beyrut oldu, evet. Hatta öyle ki ben hatırlıyorum bir Fransız dergisinde şey vardı. İş o kadar hani vaka diye şey asansöre giriyor adam elinde çek Beyrut'a diyor asansörü kullanan şeye.
Daha yeni söyleyeyim sana.
Komi.
E, Beyrut Havaalanı'ndaki bir güvenlik görevlisi maaşları yatırılmadığı için uçağı kaçırdı.
Heh.
Kapı açık bırakıldı. Bir yolcu aşağı düştü, öldü.
Evet.
Yani bunlar da var. Evet. İşte o, o olayı duyunca,
Şimdi bu fotoğraf bu an ama adam gülümsüyor. Diğeri bir <laughs> çok da umurunda değil.
çünkü pilot gıdıklandığı için e, koyma diyor, bir silah dediysen kendime hakim olamam, huylanıyorum, kontrolden çıkabilirim.
Evet. Huylanıyorum diyor yani.
O dönemde de eşi Türk Hava Yolları'nda hostes olduğu için aileden diye kabine alınmış e, Tunç rahmetli, o da e, tabii burada vurulmadı.
Kabine almışlar. Ha.
Arkada vuruldu. Vurulmaların hepsi güvenlik güçlerinin sonucu.
Ee, o sırada e, vuruldu. Hayatını sonra hayat İsviçre'de tedavi sırasında hayatını kaybetti.
E, bir ay sonra İsviçre'de tedavi edilirken e, iki kişi, bir de bir gümrük görevlisi.
Kaç kişi vefat etti burada? İki kişi değil mi? Evet.